Bugünkü videomda tane tane pirinç pilavı nasıl yapılır onu göstereceğim. Öncelikle arkadaşlar, pilavımızın tane tane ve çok güzel olabilmesi için bazı püf noktalarını bilmemiz gerekiyor. Ben bu videoda onlardan bahsedeceğim sizlere. Ben pilavlık bir pirinç kullandım bu tarifimde. Siz baldo pirinç ya da osmancık pirinç de kullanabilirsiniz. Onlarla da çok güzel oluyor. Ama ben normal bir pilavlık pirinç aldım. Onunla yapacağım ben şimdi pilavımı. Eğer bu videoyu seyrederseniz bazı pilav yapamayan arkadaşlarımız olabilir, yeni evli arkadaşlarımız olabilir. İnanın bu videoyu seyrettikten sonra çok güzel ve mükemmel tane tane pilavlar yapacaksınız. Bundan emin olun. Ben 3 su bardağı pirinç kullandım. Bu 8-10 kişilik kadar çıkıyor bu pilavdan. Siz istediğiniz kadar çoğaltabilirsiniz veya azaltabilirsiniz ama mutlaka ölçülerine riayet etmeniz gerekiyor. Şimdi 3 bardak pirincimizi ıslatarak pilavımıza başlıyoruz. Ben kettle'da daha önce su ısıttım. Suyumuz çok kaynar olmayacak. El dayanabilecek kadar sıcaklıkta olması lazım. Çok kaynar olursa pirincimizi haşlarsınız. Şöyle üzerine birkaç parmak geçecek şekilde suyumuzu boşaltıyoruz. Bir yemek kaşığına yakında tuzumuzu atıyoruz. Ve böyle en az 1 saat bekletiyoruz. Ben 2 saat kadar bekletiyorum. 2 saat bekletirseniz sonuç daha güzel olur. Şimdi 2 saat kadar bekleyen pirincimizi süzüyoruz. Ve güzelce yıkayacağız. Nişastasının iyice gitmesini sağlayacağız. Bu arada pirinçlerimizi yıkarken çok fazla parçalamamaya özen gösterin. Biraz nazikçe şöyle yavaş yavaş en az 3-4 su yıkayın. Pirincimizi iyice yıkadık, süzdük. Şimdi tenceremizin altını açıyoruz. Yağlarımızı dökeceğiz. Şimdi arkadaşlar pilavı yaparken şöyle bir şey var. Kimisi zeytinyağı koyuyor, koymuyor. Ayçiçek yağı koyuyor, tereyağı koyuyor. Şöyle söyleyeyim ben sizlere. Ben 3 yağı birden kullanıyorum. Emin olun böyle yaparsanız pilavınız çok daha güzel olacak. Benim yeni evliyken bir ablam vardı. Onun pilavına bayılırdım. Sormuştum bu pilavın püf noktası ne diye, niye bu kadar güzel yapıyorsun diye. Bana 3 tane yağı kullandığını söyledi ve ben de o günden beri böyle yapıyorum. Birazcık sıvı yağ koyuyorum, ayçiçek yağı. Birazcık zeytinyağı koyuyorum.
Yarım su bardağına yakın şehriyemi de ilave ediyorum. Şimdi bunları güzelce kavuracağız. Tereyağını sonra ilave edeceğiz ki kararmasın. Bakın şehriyelerim böyle kavruldu. Hemen arkasından bir tepeleme yemek kaşığı tereyağımızı koyuyoruz. Çok fazla kavurmayacağız yanmasın diye. Şöyle bir iki çevirdikten sonra pirincimizi ilave edeceğiz. Ziyan etmeyelim. Bütün pirinçlerimizi koyalım. Şimdi pirincimizi kavururken arkadaşlar çok fazla böyle çorba karıştırır gibi karıştırmıyoruz. Bakın şöyle kenarlarından içe doğru yavaş yavaş kavuracağız. Burası çok önemli. Pirinci kırmamaya özen gösteriyoruz. Şöyle yavaş yavaş pirincimizin güzelce kavrulmasını sağlıyoruz. İnanın pilav yapmak aslında çok zor. Yani daha doğrusu pilavı tutturabilmek çok zor ama benim tarifimle yaparsanız gerçekten işiniz çok kolaylaşır. Ben bir taraftan da suyumu ısıttım. Kaynar su, mutlaka kaynar su olacak. Biraz daha kavuracağız. Ben hemen hemen 5 dakikadır kavuruyorum pirinçlerimi. Bu kadar kavurmamız yeterli. Şimdi suyunu vereceğiz. 3 su bardağı pirincimiz vardı. Bu 1, bu 2, bu 3. Şimdi arkadaşlar yarım su bardağı da şehriye ilave ettiğimiz için onu da hesaba katarak yarım su bardağı da koyuyoruz. Şöyle bir karıştırıyoruz. Çok fazla karıştırmıyoruz suyu koyduktan sonra. Şimdi gelelim püf noktasına. Bir tatlı kaşığı da limon suyu ilave ediyoruz. Limon suyu arkadaşlar pilavımızın berrak olmasını sağlayacak. Tuzumuzu ilave ediyoruz.
Ve bir püf noktası daha. 1, 2 çay kaşığı da şeker ilave ediyoruz. Bu da pilavımızın tane tane olmasını sağlayacak. Şöyle bir kere şöyle yavaşça karıştırıyoruz. Daha fazla karıştırmıyoruz. Ve ocağımızın altını biraz açıyoruz. Açıyoruz böyle. İyice fokurdamasını bekliyoruz. Böyle kabarcıklar çıkana kadar bekleyeceğiz. Sonra arkadaşlar kısabildiğiniz kadar altını kısıyoruz tenceremizin. Mum alevi gibi olacak. Mum alevine yakın. Yani o kadar kısık olacak. Yavaş yavaş suyunu çekmesi için. Şimdi bakın kenarlardan ve ortadan kaynamaya başladı. Altını kapatıyoruz ağzını, kapağımızı. Kaynadığından emin olalım. Şöyle bakalım. Kaynıyor. Şimdi ben bunu mum alevine getireceğim. Yani iyice kısacağım, kısabildiğim kadar. Ve ağzını hiç açmadan suyunu çekmesini bekleyeceğiz. Şimdi bakalım suyunu çekmiş mi pilavımız? Şöyle ortasından bakalım. Evet, çekmiş. Hiç suyu kalmamış. Gayet güzel olmuş. Şimdi altını kapatıyoruz. Ağzını da kapatıyoruz. En az 10-15 dakika böyle dinlendiriyoruz. Ondan sonra servis yapacağız. Ben pilavım piştikten sonra havlu kağıt ya da benzeri bir şey koymuyorum. Gerek duymuyorum buna. Kimisi koyuyor ama ben koymuyorum. Böyle de gayet güzel demlenebiliyor. Pilavımız dinlendi. Şimdi kapağını açıyoruz. Şöyle karıştırıyoruz. Bakın nasıl tane tane olmuş. Karıştırırken bile hiç birbirine yapışmıyor. Pilav yapamıyorum demeyin. Benim videomu izledikten sonra mutlaka çok güzel enfes pilavlar yapacaksınız. Ölçülere ve püf noktalarına riayet ederseniz mutlaka sizin pilavlarınız da böyle tane tane ve çok güzel olacak. Herkes sizden tarifini isteyecek. Nasıl bu kadar güzel pilav yaptınız diye. Şöyle servisimizi de yapalım. Şöyle ters çeviriyoruz ve gösteriyorum size şöyle yakından. Pilavımızı tabağımıza aldık. Şöyle maydanoz yapraklarıyla süsledim ben.
Kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğenmeyi unutmayın lütfen. Beğenmeyi de unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. Desteklerinizi de bekliyorum. Bir dahaki tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.